Arkadaşlar ders bitti, haftaya görüşürüz.
Ali sen bunları niye bana vermedin ya?
Ya hemen panik olmayın ama ufak bir sorunumuz var.
Ne oldu Sinan kuşum?
Bu sığır bebeği kaybetti.
Ne? Ne kaybetmesi oğlum? Ne diyorsunuz siz?
Oğlum komik değil yalnız. Şakası bile kötü.
Ben Filiz ablama ne diyeceğim şimdi ya? Neredesiniz şu an?
Cilt bakımındaydım canım. Şimdi çıktım. Ne var söyle.
Oğuz bak bir dur. Karambole gitme istersen.
Taksiye binmiştik de biz. Bir baktık bebek yok, kayıp.
Bebek kayıpta. Yok lan bebek firar. Neydi ya? Öyle bir film vardı değil mi? Lan bir dur. Zaten ortalık karışık. Ha bebek...
Ya susun susun.
Başkan çok uzaklaşmış olamaz. Zaten yürüyemiyor. Hemen bulacağız söz. Sen şu caps lock'u bir kapat ya.
Oh.
Tamam Yaprak bir sakin halledeceğiz merak etme.
Nasıl halledeceğiz Ali kuşum ya?
İş bölümü yapalım. Herkes bir yere baksın. Yaprak biz seninle hastanelere gidelim.
Ok. Çıkıyorum hemen.
Biz de karakola o zaman.
Vallahi bulacağız ya. Kesin bulacağız. Hissediyorum ben.
Biz de etrafa ilan asalım. Belki duyan, gören birileri olmuştur.
Ödül de koyarız. Mesela bende 50 TL var şu anda.
Bir de Süleyman'ın fotosunu alsak başkan. Heh?
Süleyman için kırmızı bülten çıkarız biz be. Interpol'e haber salacağız. Bulacağız onu. Ay, kesin attılar beni gruptan. Gökhan bir telefonu versene ya. Bir şey yapacağım.
Abi bebek nasıl kaybolur ya? Anahtarlık mı bu?
Ben o ikiliden bekliyordum zaten böyle bir şey. Var ya çocuğu sokakta bıraksak daha güvenli olurdu ha.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Süleyman'da tam bir kayıp bebek tipi yok mu?
Sen ne diyorsun ya?
Ya filmdeki gibi hani orada vardı ya kayıp bebek.
Chucky.
Yok Chucky değil.
Chucky'nin gelini.
Yok hani böyle bebek kayboluyordu, bütün şehir seferber oluyordu.
Aa, ulan kaç kere izledim var ya. Bebek Firarda.
Aynen. Ah, çok iyi filmdi ya.
Helal olsun lan. Nasıl buldun?
Ya şimdi...
Oğlum ne saçmalıyorsun ya?
<laughs> Süleyman Firarda.
Sütü fazla kaynatıp da vitaminini kaçırmayın sakın ha.
Doğru mu geldik biz?
Hadi hadi kapat.
Amcayı burada unutmuşlar galiba.
Oy, hadi bakalım kapat hadi.
Gençler, derdiniz nedir? Anlatın hele.
Ya komiserim başlamadan önce ben sizi bir yerden çıkaracağım ama.
<laughs> Haddi zatından 1943 senesinde Ankara'da ahlak bürosunda çalıştım. Oradan olabilir. Delikanlı.
Komiserim, şimdi bizim durumumuz çok acil. Bir akrabamızın bebeği kayboldu ve çok küçük. Yani onu hemen bulabilirsek süper olur ya.
Feverana lüzum yok delikanlı. Eşkalini verin bebeğin bana bir hele.
Eşkalini öğrenin.
Yani hiç de dikkatli bakmamışım ya. Ha, şeyi biliyorum. Bıngıldağına basınca ölüyorlarmış. Onun dışında bize benziyor aslında. Böyle iki kolu, iki bacağı var onun da. Daha ufak, salak biraz.
Ya aynı bizim gibi ama bizim küçüğümüz. Böyle bu kadar. Ve
Siz bana bir eşkalini verin.
bir de yürüyemiyor.
He, komiserim bir de sünnetsiz.
Çok önemli detay.
Bu ne menem bir şey böyle. Allah Allah. Bakalım daha neler göreceğiz. <laughs>
Değil mi?
Aa, fotoğrafı da aynen yapıştırmışlar.
Evet.
<laughs>
Nerede kaldın oğlum ya?
<laughs> Oğlum tasarım yaptık herhalde. Öyle bodozlama yaptırmadık.
Ver şunu ver. Niye böyle kıpkırmızı bu?
Oğlum kırmızı bülten örneklerine baktım. Hepsi böyle.
Sen çok yanlış anlamışsın o işi ya. Neyse hadi gel asalım.
Niye öyle dedin ya?
Bu niye 107 oğlum? 110'a yuvarlasaydın ya.
Havale ücreti 3 TL oğlum. Salak mı zannettin beni? Yakıştıramadım.
Maalesef hiç görmedim.
Ya bir daha baksanız çünkü çok küçük. Belki görmemiş değil, görememişsinizdir.
Ben diğer arkadaşlara da bir sorayım.
Ne olursunuz. Ali ne yapacağız? Bittim ben. Mahvoldum. Ben Filiz ablaya ne söyleyeceğim? Biz bu çocuğu bulamıyoruz. Bulamıyoruz biz bu çocuğu. Filiz ablaya ne diyeceğim ben?
Tamam bak bana, sakin ol, tamam. Bulacağız. Ya elbette bulacağız. Ne kadar karakol varsa, ne kadar hastane varsa gezeceğiz, tamam mı? Biz başımıza açtığımız hangi derdi mutlu sona bağlamadık?
Dibe kadar bassak da hep çıkmanın yolunu bulmadık mı? Bulacağız. Bunun da yolunu bulacağız.
Bulacağız değil mi?
Hı hı.
Bulacağız.
Evet.
Bulacağız. <laughs> Bulacağız onu bulacağız. Bulacağız. Bulduk hatta belki de.
Maalesef arkadaşlar da görmemişler.
Tamam, teşekkürler.
Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.